Suriye'den aramızda bulunan Doktor Muhammed Ratıb El Nablusi değerlendirme konuşması için kürsüye davet ediyoruz.
السلام عليكم ورحمة Allah وبركاته. إخوتي الكرام،
Değerli kardeşlerim, Müslüman dünyasının başına gelen en tehlikeli şey içeriden yıkılmasıdır. Yani kültürünün düşüşe geçmesidir, ümitsizlik kültürüne düşmesidir ve çıkmaz bir yola girmesidir. İnşallah bu sempozyum bizi diriltecek, ayaklandıracak olan İslam dünyasına ve İslam'a çağrıda bulunanlara bir hayat verecek olan sempozyum olar. Cenab-ı Allah vacibul vücuttur. Allah'ın dışındaki her şey mümkünül vücuttur. Ne demek mümkünül vücut? Yani olsa da olur, olmasa da olur. Olduğu gibi de olabilir veya olduğundan farklı da olabilir. Öyleyse bu bağlamda mümkün değil mi Cenab-ı Allah bütün kafirleri başka bir gezegene gönderebilirdi ve onlardan da kurtulabilirdik. Cenab-ı Allah başka bir kıtaya da onları koyabilirdi. Yine başka bir da zaman tarihinde de gelebilirdi. Ancak Cenab-ı Allah'ın hikmeti gereği aynı yerde, aynı zamanda yaşamamızı gerektirdi. Hikmet ne? Çünkü hak ancak meydan okumakla güçlenir. Hakkı temsil edenler de cenneti ancak fedakarlıkla elde edebilirler. Bu yüzdendir ki
ثلاث حقائق خطيرة.
bu bağlamda üç tane önemli hakikatler var. Ümmetin başındaki bu ümitsizliği ortadan kaldıracak şeylerdir. Yeryüzünde hiçbir tağut yoktur ki ona müsaade edilsin ve bu hali üzerinde bırakılsın. Cenab-ı Allah onun azgınlığını Müslümanlığa ve İslam'a hizmet için kullanıyor. Bunun delili nedir diye sorabilirsiniz. Kur'an'daki ve İslam'daki her şey delil olmasaydı isteseydi, istediğini söyleyebilirdi. Firavun yeryüzünde azgınlaştı ve insanları grup gruba ayırdı. Onların erkeklerine eziyet ediyor, kadınlarını köle olarak kullanıyordu.
نمن على الذين
O müfsit De oranın karşısında zayıf olanlara biz minnet vereceğiz, nimet vereceğiz diyor Cenab-ı Allah. Onları imamlar kılacağız ve onları yeryüzünde hakim kılacağız. Harun'a, Haman'a ve e, Firavun'un ordusuna biz göstereceğiz nasıl olduğunu. İşte buradan anlıyoruz ki yeryüzündeki bütün güçlüler bir araya gelseler ve Cenab-ı Allah'ın mahlukata hidayetin önüne geçmek isteseler bu mümkün değil. Cenab-ı Allah diyor ki kafirler paralarını harcıyorlar Allah yolundan insanlığı çevirmek için. Bunu harcayacaklar ama harcadıkları başlarına vebal olacak, sonra da mağlup olacaklar. Allah galiptir ancak insanlar bunu bilmiyorlar. Yeryüzünde büyük bir güç var. Bu güç gittikçe azgınlaşıyor ve halkların enkazı üzerinde kültürünü ikame etmek istiyor. Şerefini diğer halkları sindirerek kurmak istiyor, gücünü diğer halkları zayıf düşürmek için yapıyor. İşte bunların projelerinin uzun vadede başarılı olması Allah'ın varlığına terstir. Onların projeleri ve planları uzun vadede başarılı olursa bu Allah'ın varlığına aykırıdır. Çünkü Cenab-ı Allah diyor ki her milletin bir zamanı vardır. Bu nedenledir ki değerli kardeşlerim çok şeyler duyduk, çok acı tecrübeler dinledik. İmam Said Nursi Hazretlerinin yaşadığı Nursi diyoruz, Nevresi değil. Tabi buna dikkat etmemiz gerekiyor. Teşekkür ederim. Ancak değerli kardeşlerim, nasıl milletler onun için ölen insanlara muhtaçsa bugün daha da muhtaç durumdadır. Onun için yaşayacak insanlara ihtiyacı var. Bu milletin çocuklarının akidesini oluşturacak ve bunun için yaşayacak insanlara ihtiyaç var. Diğerleri bizi fakirleştirmek, bizi bozmak, bizi boyun eğdirmek istiyor, bizi yok etmek istiyor. Bu acı bir gerçektir. Bu dile getirmemiz gerekiyor. Değerli kardeşlerim, bir Amerikalı bilgin, Allah ona İslam hidayetini versin, İngiltere'deki Müslüman topluluğu ziyaret etti ve dedi ki bugün ben dünyanın güç yettireceğine, İslam dünyasının Batı dünyasına ulaşabileceğine, en azından görünen bir mesafede bunu yapabileceğine inanmıyorum. Çünkü aralarında çok büyük bir ara var. Ancak öyle inanıyorum ki bütün dünya Müslümanların ayaklarının altında secdeye kapanacaklar. Müslümanlar güçlü olduğu için değil, çünkü dünya kurtulmak için İslam'a muhtaçtır. elli sene kadar önce değerli kardeşlerim, üç tane büyük blok vardı. Doğu, Batı ve İslam bloku vardı. Doğu'yun hep E, komiteye iman etmiş ve ferdi unutmuştu. Batı ferde iman etmiş, toplumu unutmuştu. İslam'ı biliyorsunuz. Doğu içerisinden battı. Batı büyük bir değer manzumesi ortaya koydu. Güçlüdür, zengindir ve zekidir. Özgürlüğün, demokrasinin, insan haklarının değerini ortaya koydu. Fırsatçılığı ortaya, küreselleşmeyi, bütün dinlere e, hürmeti ortaya, ancak biliyorsunuz on bir Eylül olaylarından sonra Batı bir medeniyet olmaktan çıktı, azgın bir güç haline geldi. Bugün değerler manzumesine baktığımız zaman İslam'dan başka hiçbir şey olmadığını, yeryüzüne ait olan bütün projeler ve planlar başarısız olmuş, çamurlarda batmaktadırlar. İslam'ın dışında bir şey kalmadı. İşte bu Amerikalı alim diyor ki bugün İslam dünyası Batı'nın seviyesine ulaşamaz. En azından görünen bir mesafede bunu göremiyorum, ancak ben son derece iman ediyorum ki bütün dünya Müslümanların ayaklarının altında secdeye kapanacak. Bunu Doktor Zağlul Neccar'ın huzurunda söylüyor. Bunun sebebi Müslümanların güçlü olması değil, çünkü dünyanın kurtuluşu İslam'dadır, ancak bir şartı var. İşte burada çalışmamız lazım. Müslümanlar dinlerini doğru anlamalılar, doğru tatbik etmeliler ve diğerine doğru sunmalılar. Değerli kardeşlerim, bu güzel ülke, bu ülkeye Peygamber Efendimiz methiyeler düzmüş, ne güzel ordu demiş, ne güzel komutan demiş. İşte bu ülkenin ordusu ve bu ülkenin komutanları. İşte bu ülke çok akıllı bir yöntem kullandı. Sustu ve büyük bir medeniyet birikimi ortaya koydu ve bu birikimleriyle beraber diğer tarafı ikna etti. Ancak bir takım İslam ülkeleri çok konuştular, İslam'ı dile getirdiler ancak hiçbir şey yapmadılar. Bu yüzden İslam bazen Müslümanlar tarafından engelleniyor, perdeleniyor. Müslümanlar İslam'ı engelliyor. Cenab-ı Allah'a dua ediyoruz ki bu konferanslar, sempozyumlar, bu nurani deneyimler sayesinde bu Hayrat Vakfı'nın inşallah deneyimlerinden istifadeyle Türkiye bu İslam dünyasına bir önderlik yapar. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.